Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün ekiple yargı dağıttık. Toplamda kırk bir kill alıp haritanın yarısını temizledik. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Teşekkürler. Ben şimdi
Konuşun abi.
ben şimdi oyunun heyecanıyla Fatih abiye de bir şeyler söylemeye çalışırım buradan ha. Duymayacak ama söylemeye çalışırım yine. <laughs>
<laughs> Ya kesin öyle olur büyük ihtimalle zaten de. Yok mu bir win almamız?
Düzgün olsa alırız da ayrı ayrı oynuyoruz. Özellikle Yasin.
Ya konuşamadım.
Ee, bayağı kalabalık ha bu sefer.
Dört, dört takım, beş, altı takım var.
S on iki K ile başladım. Güzel bir başlangıç.
Tabanca her zamanki gibi. Başka ne olur?
Oo, M dört buldum.
Oo.
Bilgisayar çöp.
Bitirme bitirme ben bitireyim.
Bitiremedin. O evde ev, ev, eve rushlarız bu arada. Burada burada.
Ya silah bulamadım.
Burada bir tane daha adam vardı, öldü mü?
Burada burada. A K buldum. Soldan biri geliyor. O ne oğlum? Sağıma soluma bak. Şu evde adam var.
Orada.
Lan.
Headshot dedi, ben basıyorum buna. Aşağı atlayacak. Atlamadı. Oo, üçüncü seviye yelek. Adam var. Geliyorlar.
Aşağı atladı.
Geliyorlar.
Ee, Yasin abi.
Baygın bir. Bu taraf, bu taraf.
Geliyorum.
Nasıl o taraf?
Bu tarafta var.
Nerede bayıldın abi?
Oo. Takım alım var mı? Hani şu anlık yok. dört kişiyiz zaten. Fişek atıldı.
Abi arkamızda adam kaçtıydı ya.
Aa, burada vardı, bitirdim ben. Ne yapayım yani.
Hadi gidelim o zaman buradan seri. Çünkü arkamızda adamlar var. Loot yapmadan pompalısı vardı tek.
Bir o takım kalmış olabilir büyük ihtimal. Başka kimse yok sanırım.
Tek kişiydi ya bu benim gördüğüm, şu taraftaydı. Ya oraya doğru kaçtı.
Bu bir yere pustu ya kesin.
Aa burada.
Gördüm. İki kişi lan bu, bir değil ki.
Tamam, iki kişiler o zaman.
Gördüm.
Bir baygın daha var. De.
Çok iyi, çok iyi.
Aa, bitti.
Ya biz nasıl bir sporcuyuz? Bak kendimi çok pis gaza getiriyorum. Aa.
<laughs>
Kendi kendimi gaza getiriyorum abi ya. Ben nasıl biriyim ya? Çıldırdım. Ee, M on altıyı sniper olarak mı kullansam acaba ya?
Bak sinir oldum yine. Bu taba basıyorum. Tam çantayı kapatmıyor, açmıyor bak.
Bakayım şöyle.
Aynen bende de o sıkıntı var. T'ye basıyorum.
A aynen aynen kanka şey. Ee,
Taba basıyorum, çantayı açmıyor.
aynen. İşte o güncellemeden sonra şey oldu.
Niye öyle olduysa ya? Bizde hiçbir sıkıntı yok. Temiz. Aa, adamlar sıkıyor.
Mobilde sıkıntı yok. Adam var adam. Mini ile sıkıyor.
Hiç kill alamadım ben ya.
Aa, orada kask vardı, onu alacaktım ya. İkinci seviye kask.
Gördüm.
Bot bu. Nerede? Nerede?
Nerede Yasin abi? Hangarda mı?
Aynen hangara girdi. Bot muydu bilmiyorum. O kadar vurma.
Değildir, değildir.
Bir kişi. Ben rushlıyorum.
Biz sollu gidelim, sağlı git aynen.
Ben sağdan gidiyorum.
<coughs> Fatih abi de Yasin'e yakın oynasana Fatih abi.
Duymuyor ki.
Ha doğru. <laughs> Dur bir saniye.
Kim duymuyor?
Fatih abi Yasin'e yakın oyna, Yasin'e.
Nereye gitti lan bu?
Kalmadı ki.
Bu açık dursun ya. Oyundan sesler kapalı.
Ay oyun nasıl donuyor?
Çok fena kastı. Adamlar iki kişi.
Aa adamlar var.
Nerede lan? Ben niye göremiyorum? Burada durma, burada durma, burada durma. Aynen. Ben niye göremedim oğlum adamı?
İki kişi.
Gördüm.
İki kişi değillerdir bence.
Oha oha. Bir su... Drop bunları almış. Bitiriyor lan, bitiriyor, bitiriyor. Nerede o? Fatih abi nerede? Çok iyi.
Nerede lan bu?
Bir dakika abi, görmüyor, görmüyor. Allah'ım yine F'ye basacağım diye uğraşıyorum. Beyler bir smoke alsanız bu tarafa doğru. Smoke attım da açıkta durduk.
on beş yönündeki ağaçta. İki kişi on beş yönündeki ağacın arkasında.
Ben sağlı aç, açıldım biraz. Direkt rushlıyorum bak, direkt olmaz. Bomba at, bomba var. Bomba varsa bomba salla.
Yok ki. Canı az onun abi.
Düşürdüm ama bitirdim ben de. Şey al, alsanıza Buğra'yı.
Ben sana yakınım ya. Bomba attılar.
Ben ben smoke attım, smoke attım.
Ha.
Gel sumo gel.
O mermilerim benim nasıl gitmedi ya oraya? Ben hala şaşıyorum ha.
Dur dur.
Dur ya ağacın arkasına. Aa ölmüş.
Tamam.
Kurtaramadılar.
Yılan yapmış yılan. Büyük ihtimal.
Aynen. Bir kişi daha var.
Bir kişi daha var aynen. Dikkat yılan.
A V M'yi alırım abi.
A V M'yi nereye alıyorsun oğlum? Ben varım burada, hayırdır.
Bah ya. Benimki nereye gitti acaba ya?
Şey yok mu? Scope. M iki yüz kırk dokuz var bunda bak, gel al.
İki X var.
Ben sevmiyorum onu. Scope olan var mı scope?
A V M var. A V M.
A V M
Drop'taki A V M'yi ben aldım abi. Sen de adamdaki A V M'yi al.
Adamdaki A V M'yi aldım ben de. Bir scope varsa alırım ya.
Ben sana alacağım diye bıraktım.
Ben, ben de drop gözükmüyor ki. Şuna baksana.
Dur ya şunun yerine bir M dört alayım.
<laughs> Drop gözükmüyor. Aa araba. Ha. Araba.
Aa araba.
Oğlum ne oluyor? Biri burada var. <laughs> No, ara, araba araba geldi.
Araç geldi.
Araba geldi. Bir tane daha geldi. Çok iyi. Fatih abi. Yanındayım abi. Ne oluyor oğlum? Herkes <laughs> buraya gelmeye başladı. Yapma.
Adam can çok az. Bir tane A V M ile vurdum. Aa bitirmesin beni. Bitirmesin. Bak sinirlerim öyle. Rushlayın da bir tane mermi vurun. Bir tane bir tane.
Şşş, ses kes, ses kes. Fazla konuşma.
A V M ile rushladım da ondan bir tane vurdum da ölmedi kaçtı.
İşte sırf böyle yaptığın için kaybediyorsun. Fantastik hareket yapacağım diye uğraşınca. Araba geliyor bir tane daha.
Aha.
Bir tane daha araba geliyor.
O araba gitti.
Aha orada adamlar var. Bas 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 bas.
Bir adam için var ya beş yüz mermi harcadı adamlar.
Olmadı.
Nerede lan? Gördüm.
Bayır aşağı sal. üçe tak. Kendi rolantide gitsin.
Aha.
Abi sağda yüz elli beşte de.
Çok kötü yerde durdun ya. Biri burada, biri.
Lan burada abi burada. Lan gene ben bayıldım ya.
Başka takım var. Bir takım daha var orada.
Kurtar abi hemen beni.
Bot var bot.
Of be.
Oha o adam bize sıkıyor oradan ha.
Nerede lan o? Oha, A V M varmış lan adamda da. Çıkma çıkma abi. Fatih abi. Yanındayım, yanında. Adamda da A V M varmış. Oy. Şu yan nişangahı alma ya. Bu daha iyi olur. Zarar şimdilik. Bas.
Smoke attılar.
Bir baygınınız var.
Aynen bir baygın var.
Sağdan biraz.
Allah'ım. Adam bana mı fokus ya? Başka kimseye fokus değil herhalde.
Tamam biri gitti.
Helal.
İki kişi bitti abi oradan.
Helal. Ben bir geri dönüp yelek kask alacağım ya. Bunda da
Abi bu arabanın canını sen azalt, ben patlatacağım.
bunda da yok.
Aynen çok.
Aa, açıkta lan, açıkta açıkta.
Basalım mı?
Basalım abi.
Son tur.
Bir tane body'ydi. Ağacın arkasında.
Tamam ben onu vurdum.
Al al al. Aa, drop attı.
Ben bu alırım.
Şu drop alalım ya. Kask yelek pert.
Yok ki benim, yok, öldü hepsi.
Aynen.
Biri inşallah.
A V M mermim yok ya. Bana A V M mermisi lazım abi.
<coughs> Teşekkürler. Eyvallah, eyvallah. Gençler on üçe on iki bak. Vuracağım diye uğraşmayın. Yok lazım değil. Bak on iki, on iki kişi var. Aa, araba geliyor. Bir saniye.
Hani?
Mermilerimi kim aldı? Biraz versin.
Eve geldiler.
Hani abi?
Eve geldiler, eve eve.
Şey, Harun A V M mermisi atsana.
Kanka on üç tane var. Yani toplam on üç tane var.
Ha bende var abi, dur atayım ben. Al abi al.
Atın.
Bak önümüzdeki evdeler bak.
Attım buraya.
Aha arkadan sıkıyor biri. Aa. Sağ var, sağ var.
Body attım.
Sağdaki evden atıyorlar. Sağdaki eve dikkat. O tarafa gösterme. Burayı bitirdikten sonra oraya oynarız. Adam eve koştu lan. Arkandayım, arkanda. Helal. İçeride değil miydi birisi? A, a, bak Buğra. Gitme Buğra. Buğra. Burada burada. Şimdi.
Son dört.
Karşıda takım var bak. Aha gördüm. Çatıda.
Ya kilo mu kıracağım ya?
Ananı sikeyim. Ne oldu lan? Oha.
Lan. Başka evden de sıkıyorlar abi. Tak, tek orada değiller adamlar.
Yani işte. Ben orada gördüm adamları.
Yeleğim yok. Onlarla yakın fight'a girek bence. Arabamız var mı ya? Arabamız varsa eğer hemen hazırlayın, bir baygın verip rushlayalım. İki ya da. Hangi evdelerdi ya?
Bir baygın. Çatıda. Basarız istiyorsanız. Aynen gel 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 gel.
İki baygın.
Araba araba var mı?
Araba var burada. Var var.
Alsanız onu.
Atlayın abi, atlayın, seri seri atla abi.
Kaldıracak bu arada ha, bekle. Bir tık yaklaşmış olduk. Yetişemeyiz.
Tamam şu önümüzdeki evlere geçelim bari.
Dur burada.
O önümüzdeki ağaç var ya, o engel oluyor, göremiyorum.
Soldan açılıyorum biraz. Bana sıkıyor.
Body shot.
Nerede abi?
Çatıdalar, çatıda aynı hala.
Gördüm kafasını ve aldım.
Helal. Helal.
Başladım.
Abi rushlayabilir miyiz ya? Rushlayalım bence.
Başlayalım bunlar.
Şu sollu sollu bir dakika.
Sis at abi sola.
Gör şu yamaca girdik mi önümüze görmez. Gel gel.
Aynen. Aynen. Burayı alalım. Altı mermim kaldı.
Hmm, benim de beş.
Aha adam gördüm.
Aynen.
Vurdum, bayılttım.
Bir baygın daha var. Gençler çatı. Oo. Bir canı, bir canı, bir canı, bir canı.
Bir bomba atıyor. Allah.
Bomba var, bomba var, bomba var, bomba var. Easy be, helal. Çok iyi.
Goodbye. Oha on beş leş.
Oğlum kilimi çaldınız full. yirmi, yirmi, yirmi üstüne çıkacaktım. Bak hep çaldınız ha. <laughs> yirmi.